I'm smoking cannabis, keep dodging all these cameras. My chrome hearts got keys of coke, I'm huffing up these canisters. No rules, ain't got no managers. These people aren't a fan of us. I keep holding calibers of our gaffs inside the palaces.
Selam arkadaşlar, Monkey videosuna ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Monkey'de eseceğiz, gürleyeceğiz. Ama tombik koca götlü ayı Berat bizi sattı. Bu bölüme gelmedi. Ama olsun, Berat gelmediği için kızlarla görüşebileceğiz. Tek girersen bir dakika boyunca kızlarla sohbet-ül mukavel eyleyebiliyorsun. O yüzden Berat gelmedi, bugün bunu kullanabileceğiz. Arkadaşlar, ben bu videoyu attım, çok beğenildi, herkes güldü. Herkes dedi ki sen ünlü olacaksın dedi. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Her gün video atacağım. Bu arada arkadaşlar, TikTok'ta videoyu 100 lira bastım. 6000 izlendi. 6000 kişi gördü bu sıfatı. Seks. <laughs> Oh hello. Ananın. Hi. Ananı s**. Oh hi Carlina. Oh hi bro. Oh hi bro.
Hi.
Selamun aleyküm.
I speak English.
Oh, you are o zaman king. You are king.
Pardon?
You are king. You are king. King king. Crown Jewel King. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Origami. Putika. Pokolopo. Hakuna Matata. Kumanako. Oh, Malaysia. Oh, You know Malaysia plane?
Yeah.
Malaysia plane.
Yeah, MAS. Yeah, Malaysia Airlines.
Yes, where are you ya? Where are you, Malaysia Airlines?
Yeah, you know MH370?
Yes.
Yeah, that went missing.
Yes, Messi.
Tonight, tonight, I'm gonna take you so high. Can you hear my heart beating for you? Dream wide awake, boy, make it true. Can you hear my heart beating for you? Come on, come on, come on, come on, come on. Yalla, happy, yalla,
Hi, hi. Hi Medi. Hi Medi, ananı Bu ne abi, değere mi bindi bunlar ya? You are so cute by the way. Selamun aleyküm Kerem abim. Kemal miydi abi senin adın? Neydi?
Kemal abi.
Kemal miydi? Kemal abim. Cansın abi. PK var mıdır abim?
PK ne?
O ne? İlk defa açtık. Hiçbir fikrimiz yok.
Ben de ilk defa açtım abi. Gel gel PK. Ekrana çift tıklayan kazan. Yani kimin izleyicisi daha fazla çift tıklarsa o kazanıyor. Başlat.
Başlayalım.
Başla.
Başlattım mı lan acaba? Başlattım. Arkadaşlar, ekrana çift tıklarsanız anneniz babanız 700 yıl yaşar inşallah. Amin diyoruz. 0 9-0 yeniyoruz. 9-0 yeniyoruz.
Arkadaşlar asa vurun gelsin. Yapıştırın gelsin arkadaşlar. Yapıştırın gelsin. Türk'ün gücünü gösterelim Kemal'e.
Galiba gerçekten koyuyor bizi çocuk.
Arkadaşlar ekrana çift tıklayanın annesi babası inşallah 1500 yıl yaşar. Amin diyorum. Bu akşam şükür namazı kılacağım bu arada bunun için. Arkadaşlar attığınız like kadar çöp toplayacağım. Arkadaşlar attığın ekrana çift tıkladığınız like kadar çöp toplayacağım. Adam gitti. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Allah belanı bak kaç kere.
Cezalı PK var mıdır?
Cezalı PK var mıdır? Ceza ne olacak?
Kızınızı sikerim Bay Gold.
Bozmaz mı?
Duru sen niye rollere giriyorsun böyle tripleniyorsun ya? İki garibanı görünce uf puf çekiyorsun. Sen hiç sokakta evsizlere yardım etmiyor musun?
Salak.
Salak değilim ben bana dediysen.
Cezayı koy.
Ceza kafasında yumurta kırın.
Hayır.
Öyle öyle öyle.
Aynen aynen.
Arkadaşlar Türk'ün gücünü gösteriyor muyuz bu yayın? İsmail abi gönderdi. Ice cream geldi. Lan ne oluyor? Havada uçuşuyor her şey. Aman Allah'ım.
Check it out now.
TikTok, TikTok her şey geldi. Aman Allah'ım her şey geliyor. Ne oluyor? Abi senin ad neydi? Eymen miydi?
Evet.
Eymen abiye çakmış durumdayız şu anda arkadaşlar anlık olarak. <laughs> 4. Çakıyoruz. Takipçilerime çok teşekkür ederim. Ben bu böyle dostları bugünler için edindiydim işte.
Şuradan bir şeyler attı.
Yo ben hepinize ben çakıyorum. Hepinize hepinize Türk'ün gücünü göreceksiniz oğlum. Sen kız olduğun için, sen kız olduğun için atıyorlar. Sırf herkes diye bir zor görüyorlar. Tamam mı? Bu feminizm ölsün.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan.